Bazen bir insanın kaderi böyledir abi. Yaşarken değersiz görünür, ölünce tüm dünya onun eksikliğini fark eder. Hayat biraz acımasızdır ama sanat her zaman adaletlidir. Eninde sonunda hak eden bir yer bulur. Scuhlz'un hikayesi sadece bir yazarın trajedisi değildir. Bu hikaye bugün içini kimseye açamayan herkesin hikayesidir. Bugün sokakta yürürken yüzüne bile bakmadığın insanlar var ya, belki Schulz gibi içlerinde bir dünya taşıyorlar. Belki bir defterleri var kimsenin açamadığı. Belki gece bir masada oturup senin görmediğin bir acıyı, bir hayali, bir kırgınlığı kağıda döküyorlar. Ama kimse bilmiyor, kimse fark etmiyor. Çünkü kimse bakmıyor. Biz de böyle bir çağda yaşıyoruz işte. Herkes bağırıyor, kimse dinlemiyor. Herkes gösteriyor, kimse gerçekten görmüyor. Herkes konuşuyor ve kimseler duymuyor. Bruno Schulz'u öldüren kurşun değildi. Onu asıl öldüren şey yıllarca kimse tarafından görülmemesiydi.